Hatırlayın, kentimizin Anadolu yakasındaki bir ilçede muazzam derecede bir inşai faaliyetler oldu. Acaba İstanbul'un otuz dokuz ilçesinden en riskli olan yer orası mıydı acaba? Rantı yüksek olan, getirisi yüksek olan yerlerde bu faaliyetler yapıldı.
bin beş yüze yakın konutumuz var müdürlüğümüze ait.
Mahallenin kendi içerisinde yerleştirebileceğimiz insanları güvenli, sağlam binalara geçirebileceğimiz boş stoklarımız var.
Son dönemde yükselen binalar, dolmayan daireler, satılamayan evler varken İstanbul kentsel dönüşüm krizinde. Belediye başkanları ve inşaat mühendisleri işte bu manzaraya isyan etti. Çünkü ortada bir hesap var. Stok çok ama hala yıkıldı yıkılacak evlerde yaşam sürüyor. Örneğin İstanbul'un tek bir ilçesinde yıkılması gereken riskli konutun dört katı kadar yeni yapılan boş konut var.
Yaklaşık otuz beş bin konutumuz var. Bizim dönüşecek sayımız sekiz bin. Dolayısıyla yasal bir düzenlemeyle inşaatın uzlaşma süreçleri var, kentsel dönüşümün bir süresi var. Sağlam konutla riskli konutu birbiriyle eşleştirebiliriz. Buna da devlet finansman sağlayabilir.
Deprem bölgesi Beylikdüzü'nde konut stoğu çok. Her ilçede durum böyle değil ama kentsel dönüşüm formülsüz de değil. Masada, hatta belediye meclislerinde bekleyen ya da bekletilen öneriler var. Yerinde dönüşümün önü de iddiaya göre siyasi nedenlerle tıkanıyor.
A ilçesindeki şu konu geçsin, B ilçesindeki bu konu geçmesin. Niye? Orası X partili, burası Y partili diye. Bunlar yapılıyor arkadaşlar. Kimse kafasını kuma sokmasın.
Yapılan inşa faaliyetler kentimizi deprem güvenlikli hale getirmek için değil.
Şu anda İstanbul'da bir deprem olduğunda bölgedeki insanların toplanma alanı burası. Tabii park edili araçlardan yer kalırsam çevrede de inşaat faaliyetleri devam ediyor. Sadece burası için değil, İstanbul'un genelinde katlar yükseliyor. Ama o katlar kim ya da kimler için ya da öncelikle ne için yükseliyor? İşte bu tartışmalı. Çünkü mevzu kentsel dönüşüm olduğunda taraflar kat için karşı karşıya geliyor.
Planı varsa, projesi varsa, ruhsatı varsa aynı binayı yapma hakkını üç dört ilçede vermişiz zaten. Hayır, otuz dokuz ilçede de verelim.
İstanbul'da olası büyük depremde AFAD'a göre kırk beş bin, Büyükşehir Belediyesi'ne göre kırk sekiz bin bina yerle bir olacak. TÜİK verilerine göre geçen yıl İstanbul'da üç yüz yetmiş bir bin dört yüz on bir konut elde kaldı. Bu durumda sorun maliyet mi?
Demek ki paramız var diyoruz. Mesele insan canı mı yoksa